Ya bin yıl ya bin asır sonra o gün gelecek. Koklarken küllerimi mezarımda bir böcek. O kadar yanacak ki bir yüksüklük toprağım. Yerden bir damar gibi kopup fışkıracağım. Ve birden bakacağım her tarafım bitişmiş. Başım toprak altında bir maden gibi pişmiş. Nefesten daha ince bir ütek kumaş. Derim fosfordan daha parlak ince uzun ellerim. Dalacağım kendimin hayran hayran seyrine Diyeceğim bu dönen şeyler eski yerine Benim diye baktığım şeyler miydi bir zaman Külümün rüyası mı yoksa gördüğüm Ama başımda açılacak fanilerin seması Ve onların toprağa gerçek diye teması Bir tatlı vehim gibi içimi bayıltacak Toprağın koşacağım üzerinde yalan.